Hepinize merhaba gençler. Bugün LGS eşitsizlikler çıkmasından soruları birlikte çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuza başlamadan önce sizden tek isteğim var. Öyle televizyon izler gibi ya da herhangi bir video, işte film izler gibi kesinlikle izlemiyorsunuz, tamam mı? O kaleminiz oynayacak. Yeliz Hoca'nın sloganı bu. O kalem oynayacak. Anlaştık mı? Şimdi birinci sorumuza başlayalım. 2018 LGS'den geliyormuş. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yüzme kursuna katılan bir kişinin bir defalık kayıt ücretleri ve devam ettiği her ay için ücret ödemekteymiş. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ayda kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur diyor. Şimdi gençler bana ay ile alakalı bir şey vermemiş. O zaman ben ay'a x diyeyim. X'e ay dedik, tamam mı? Şimdi birinci kurs için konuşalım. 310 TL biz verdik peşinat olarak. Sonra ne yaptık? 40 TL her ay için 40 TL veriyormuş. X çarpı 40 yaptık, tamam mı? Aynı şekilde ikinci kurs için yazalım. 130 TL peşinat aldı. Sonra her ay için 55 TL ödeyecekmişiz. X çarpı 55. Şimdi birinci kursun daha ekonomik olması için ne olacak? İkinci kurs birinci kurstan büyük olması gerekiyor. O zaman ben şu 40x'i bu tarafa attım. 130'u da bu tarafa attım. Burası ne geldi? 180 küçüktür 15x geldi. Her tarafı 15'e böldüğüm zaman 12 küçüktür x geldi, tamam mı? Şimdi benim x'im neydi? Aylarımdı. 12'den büyük ne olabilir? 13 olabilir. En az dediği için zaten cevap C seçeneği oluyor. Tamam mı? Devam edelim. İkinci sorumuz 2019 LGS'den geliyormuş. Şimdi bir otelin her bir katında oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiş. Buna göre bu otelde ikinci katta oda sayısı ve beşinci katta oda sayısı oda sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi gençler ikinci kattaki oda sayısı için hangisini kullanacağım? Şunu kullanmam gerekiyor, tamam mı? Çünkü x'e baktığım zaman 2 burada olması gerekiyor. Yani 1 dahil 4 ile 1 ile 4 arasında 2 var, değil mi? O zaman yazıyorum. 90 eksi, hatta şuraya şöyle yapalım. X eşittir 2 için 90 eksi 10 çarpı 2'den 90 eksi 20'den ne geldi gençler? 70 geldi. Sonra baktım 5. kat dediği için x'e 5 almam lazım. O da şu aralıkta olması gerekiyor, değil mi? 5 oldu. O zaman onu da yazalım. X eşittir 5 için ne geldi? 50 eksi 5 çarpı 5'ten 50 eksi 25'ten 25 geldi. Kaç fazladır dediği için birbirlerinden çıkarıyorum. Cevabımız ne gelecek? 45 gelecek. B seçeneği. Devam edelim. Kalemler oynuyordur umarım, değil mi? Şimdi bakalım bir hangi yıldan gelmiş? 2019 LGS'den gelmiş. Gülle atma yarışmalarının her bir sporcunun 3 atış yapma hakkı varmış. Bu 3 atış sonrası sporcular gülleyi attıkları en uzak mesafeye göre, şimdi gülleyi attıkları en uzak mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda sporculardan birinci sıradaki altın, ikinci sıradaki gümüş, üçüncü sıradaki bronz madalya alırmış. Aşağıdaki tabloda 5 sporcunun katıldığı bir gülle atma yarışmasında bu sporcuların attıkları mesafeler verilmiştir. Bu yarışmada Cihan altın madalya. Şimdi altın madalyayı alan kimdi gençler? Birinciydi. O zaman Cihan bizim birincimiz, tamam mı? Dinçer bronz madalya alıyormuş. Bronz madalyada üçüncü kişi alıyormuş. Yani Dinçerimiz de üçüncü kişi. Madalya kazandığına göre Fatih'in üçüncü atışında gülleyi attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrultusunda hangisinde gösterilmiştir? Gençler, eşitsizliklerde böyle içi açık, içi dolu şeyler verecek, tamam mı? Yani kesinlikle böyle şıklar zaten göreceksiniz. Şimdi ben bakıyorum, diyorum ki Cihan'ın baktım birinci atışı 16,25, ikinci atışı 15,42, üçüncü atışı 19,86. Yani bana Cihan'ı birinci yapan hangi atış gençler? Üçüncü atış, tamam mı? Bu. Dinçer'i üçüncü yapan ise baktığım zaman 17,40 mı büyük, 18,57 mi büyük, 17,83 mü büyük, 18,57 büyük. Anlaştık mı? Şimdi benim 18,57'den ne olması gerekiyor? Daha büyük bir sayı olması gerekiyor ikinci olabilmem için. Şimdi baktım buraya bakıyorum 15,03, 18,57'den büyük değil. 18,20, 18,57'den büyük değil. 18,06, 18,57'den büyük değil. Burak zaten gitti. Tamam mı? Erdal'a baktığım zaman bir 18,44 dikkatimi çekiyor ama 18,57'den kesinlikle büyük değildir. O zaman Fatih için bakıyorum. Şimdi Fatih 16,86 atmış birinci atışta. İkinci atışta 17,82 atmış. Üçüncü atışta ise daha belli değil, değil mi? Şimdi baktığım zaman 18,57'den o zaman büyük olması gerekiyor. 18,57'den büyük olduğu için şunlar gitti zaten. Cevabımız bak çıktı. Ve 19,86'dan küçük olması gerekiyor ki ikinci olsun. Tamam mı? Güzel bir soruydu. Geldim dördüncü sorumuz 2021 LGS'den. Gençler bu soru çok eleyici bir soruydu. O yüzden çok dikkatli bir şekilde dinleyin, tamam mı? Uzun kenarların uzunlukları birbirlerine eşit. Kısa kenarların uzunlukları 20 cm ve 8 cm olan dikdörtgen şeklindeki iki karton verilmiştir. Şekil 1'de verilmiş, tamam. Bu kartonlar şekil 2'deki gibi uzun kenarları paralel olacak ve sarı kartondan altta kalacak biçimde üst üste yerleştirilir. Şimdi sarı karton Altta kalacak biçimde üst üste yerleştirildi. Mavi kartonun uzun kenarı sarı kartonu iki eş parçaya ayırmakta ve eş parçalardan biri mavi kartonun altında kalmaktaymış. Şimdi gençler zaten birazcık daha büyütelim şurayı. Şimdi şurayı çizdiğim zaman sarı şurada bir yerde olması gerekiyor değil mi? Çünkü 4 buradaysa uzun kenarı, pardon kısa kenarı 8 olduğu için burasının 4 olması gerekmez mi? Şimdi benim mavinin kısa kenarı neydi? 20 idi. O zaman şu kısma ne kaldı gençler? 16 kaldı, tamam mı? Şimdi devam edelim. Tekrar bir küçültelim. Kartonlar şekil 2'deki konumdayken sarı dikdörtgen sabit kalmak üzere, sarı dikdörtgen sabit kalmak üzere, mavi dikdörtgen sarı dikdörtgenin üzerine aşağıya doğru x santimetre hareket edecekmiş. Şimdi aşağıya doğru x santimetre hareket edeceğiz, tamam mı? Sarı dikdörtgenin tamamı mavi dikdörtgenin altında kalmaktaymış. O zaman gençler baktığınız zaman yani şu nokta şuraya gelmesi için ne olması gerekiyor? 4 kesinlikle olacak, tamam mı? En az 4 olacak. O zaman C ve D seçeneğim gitti zaten. Sonra baktığım zaman şu nokta tekrar, daha doğrusu şu nokta şu noktaya gelebilmesi için gençler. Şimdi 4 vardı ya burada. Ne gelir? 16 gelir. O da A seçeneği olacak. Burayı tekrar ifade etmek istiyorum. Çünkü çoğu öğrencilerimiz B seçeneğini işaretlediği için elendiler. Tamam mı? Yani bakalım bir. Şimdi şöyle bir çizdiğim zaman şurası 16, şurası 4 ya. Şurası da 4 değil mi? Şimdi gençler bak şurası buraya geldiğinde kapanmış oluyor değil mi sarı? Kapanmış oluyor. Sonra tekrar burası şuraya kadar gelmesi gerekmiyor mu? Şimdi ben baktığım zaman bu kısmın tamamı 20 ama içeride bir 4'üm var değil mi? Şimdi tamam buraya gelse şöyle olmaz mı? Sarı ortaya çıkar. Sarının 4 olduğu için ne olacak? Burada kalması gerekiyor. Yani 16 ilerlemesi gerekiyor. O da A seçeneği oluyor. Tamam mı? Dikkat ediyoruz. Beşinci sorumuz 2021 LGS'den gelmiş. Şimdi bakalım. Aşağıda yakıt deposunun göstergesinde ibrenin ucu 0 gösterdiğinde yakıt deposunun tamamı boş olduğu, 1'i gösterdiğinde tamamının dolu olduğu ve 0 ile 1 arasında eşit aralıklarla konulan çizgilerden herhangi birinin gösterinde ise kaçta kaçının dolu olduğu anlaşılmaktaymış. Tamam. Deposunun 48 litre yakıt alabilen bir aracın, deposu 48 litre yakıt alabilen bir aracın başlangıç deposunda 30 litre yakıt bulunmaktaymış. Bu araç x litre yakıt tükettikten sonra, şimdi şurada bir duralım. Şu deposu 48 litre alıyormuş ya gençler. Baktığım zaman deponun tamamı boş birincide, deponun tamamı dolu, deponun 4'te 3'ü dolu şeklinde ya. Şimdi ben diyorum ki depo baktığım zaman 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış değil mi? O zaman ben ne yaparım? 48'i 4'e bölsem 12. Yani her bir bölüm 12 olmayacak mı?
O zaman diyorum ki birinci 0 zaten. İkinci ne olacak? 12. Üçüncü ne olacak? 12 ekledim 24. 4, pardon 1, 2, 3, dördüncü evet. Dördüncü ne olacak? 24'e 12 ekledim 36 ve 1 ne olacak gençler? 48 şeklinde olacak. Tamam mı? Şurayı ifade edelim. 0, 48 olarak anlaşılmasın lütfen. Şimdi baktığım zaman sonra diyor ki benim başlangıçta depomda 30 litre varmış. Yani 30 litre şuraya bir yere tekabül etmesi gerekiyor değil mi? 30 litre başlangıçta yakıtımız bulunuyor. Bu araç X litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesinin ibrenin ucu 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 değeri arasına geliyormuş. Yani benim şuraya bir yere geliyor, tamam mı ibrenin ucu? Yani şurada pardon. Şurada bir yere geliyor. Şimdi göstermektedir. Buna göre aracın tükettiği yakıt miktarı litre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler diyorum ki şuraya gelmiş olsa, tamam mı? Ama tam diyor ki 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında oluyormuş, tamam mı? Üstünde demiyor direkt. O zaman şuradan bir 6 gitmiş olacak değil mi? 6 gitmiş olacak. Baktığım zaman 6'dan fazla gitmiş olması gerekmiyor mu? 7 de şuraya bir yere gelmiş olacak. Şuraya bir yere gelmiş olacak. O zaman 6'dan büyük olacak kesinlikle. Zaten cevabımız çıktı. Ama neden 18 olduğunu da ifade edelim. Sonra şuranın tamamı 18 değil mi gençler? Şimdi 18 olursa 1 bölü 4'ün üstünde olur, tamam mı? Ama bana diyor ki 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında dediği için şurada bir yerde yine kalmış olacak. O zaman ne olur? 18'den küçük olması gerekiyor. O da D seçeneği oluyor, tamam mı? Güzel bir soruydu. Devam edelim. 6. sorumuz 2022 LGS'den geliyormuş. Denge durumunda eşit kollu terazinin kefelerinin konumu şekil 1'deki gibidir. Bu terazinin sol kefesindeki 1 adet 100 gramlık ve 3 adet x gramlık kutu, sağ kefesinde ise 1 adet 250 gramlık ve 1 adet 60 gramlık kutu yerleştiğinde denge durumunda bozulan terazinin kefelerinin konumu şekil 2'deki gibi olmuştur. Buna göre x'in alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler, şekil 1 bizim için çok önemli değil. Denge konumunun olduğunu göstermiş. Şekil 2'yi bir yorumladığım zaman benim ne? 1, 2, 3 tane 3x'im var. 3x'im var ve 100 gramım var. 3x artı 100. Sağ kefesinde ise 250 artı 60'tan 310'umuz var. Tamam mı? Şimdi sağ kefe daha ağır gelmiş değil mi? Ağır olan ne olur? Daha aşağıda olur. Taklitçi gibi düşün, tamam mı? Baktığın zaman sizden daha ağır bir kişi ne olur? Sizi havaya kaldırır. Anlaştık mı? O zaman ne olacak? 310 daha büyük olacak. Şimdi ben bunu bu tarafa attığım zaman 3x küçüktür 210 geldi.
X'i yalnız bırakmak için her tarafı 3'e böldüm. X küçüktür 70 geldi. Şimdi şıklara baktım. Bu gitti, bu gitti. Bu da gitti. Cevap D seçeneği geliyor. Ama 0 neden var? Şimdi x'ten küçük sayılar dediğin zaman gençler negatif sayılar da gelebilir. O zaman biz ne yapacağız? Sıfırda bunu durdurmamız gerekiyor. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Sıfırda durdurmamız için yani 1 olabilir, 2 olabilir. En fazla 69 olabilir. Tamam mı? Şimdi 70'ten küçük almış olsaydık biz 70'ten küçük eksi 1 var, eksi 2 var. Ama bizim ağırlığımız olduğu için ne olacak gençler? Sıfırda durduracağız. Tamam mı? Devam edelim. 7. sorumuz 2022 LGS'den geliyormuş. Bir fabrikanın 3 farklı ürün bandına paketlenen ürün sayısı ve bu ürünleri paketleme süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu 3 bandın her birinde 1 dakika paketlenen ürün sayısı bir doğal sayıya eşit ve toplamları 13'ten azmış. Tamam. Şimdi K için bakalım. X'in alabileceği değerler en fazla kaçtır? Değer en fazla kaçtır diyor. Şimdi K için bakıyorum gençler, tamam mı? 15 ürünü bir tanesi için bunu şey yapacağım tabloyu, diğerleri için yapmayacağım. 15 ürünü 3 dakikada paketliyorsa benim 1 dakikada X ürün dediğim zaman ne olur? İçler dışlar çarpımı yaparız ya da yapmana hiç gerek yok. 3'e bölünmüş hali, 3'e bölünmüş hali. O zaman hatta şuraya x demesem daha sağlıklı olacak. Çünkü x'imiz var zaten. M'nin ürün sayısı x şeklinde ifade edilmiş ya gençler. O yüzden şurayı x'i silelim. Soru işareti yapalım, tamam mı? Ürün ne olacak o zaman? Burada 1 dakikada 5 ürün veriyormuş, tamam mı? Aynı şekilde 4 dakikada 16 ürün veriyorsa kalemin rengini değiştireyim. L için konuşuyorum. 4 dakika 16 ise 1 dakika nedir gençler? 4'tür. O zaman 1 dakikada 4 tane ürün veriyormuş, tamam mı? Şimdi topladığım zaman kaç geldi burası? 9 ürün geldi. 9 ürün artı Y diye ifade edelim. 9 ürün artı Y kesinlikle eşitlik koymayacağım. Ne olacak? 13'ten az olacak. Küçüktür 13. 9'u bu tarafa attığım zaman Y küçüktür 4'ten. Yani Y ne olabilir? 3 olabilir değil mi? En fazla 3 olabilir. O zaman ben Y'ye 3 dediğim zaman yani benim 1 dakikada 3 tane ürün yapıyormuş M bandında, tamam mı? O zaman ne olacak gençler? 6 dakika için bakıyoruz ya. 6 dakikada baktığım zaman burayı 6 ile çarpmış. O zaman ben de burayı 6 ile çarpacağım. Yani 18 ürün olur. O da C seçeneği. Devam edelim.
2024 LGS geçen seneden gelmiş bir sorumuz. Bakalım şimdi. Uzunluğu 80 metre olan doğrusal bir koşu parkurunda A noktasından başlayıp parkurun boyunca koşarak B noktasına ulaştıktan sonra A noktasına geri dönmek bir tur sayılıyor. Yani gençler A noktasına gidiyor, B noktasına gidiyor, B'den A'ya gidiyor. Bu ne oluyor sizin için? Bir tur oluyor. Şimdi ben burada ne kadar gittim? 800 bir gittim. Bir de 800 gittim. Ne gittim? 800 artı 800'den 1600 gittik, tamam mı? Sonra şurada kaldım. Bu turda ikinci turu koşan Efe. Bu turu tamamlamadan durduğunda A noktasına uzaklığı 10 metreden fazlaymış. Şimdi gençler şunları bir hemen biz temizleyeyim. Bana diyor ki A noktasında şurada olduğu zaman 10 fazladır. Yani şurası 10 olduğunu düşünürseniz eğer ne olacak? 1600'e 10 eklersem 1610 oldu mu? Şimdi baktığım zaman şunlar zaten gitti. Şimdi A seçeneğim ve D seçeneğim. Çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Eğer benimki 1610 olursa 10 metre mesafesi olur. Ama bana diyor ki 10 metreden fazladır diyor. Bak burası çok önemli. Tamam mı? 10 metreden fazladır diyorsa gençler mesela 1611 şurada olduğu zaman ne olacak? 11 metre mesafe olacak. Tamam mı? O da ne geliyor? A seçeneği geliyor. Anlaştık mı? Devam edelim. 2024 LGS. Şimdi bakıyorum bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısının birer adet fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı tablosu bu şekilde. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam 12.000 TL'den az. Gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır? Şimdi gençler ne yaparsınız? Bir adet gömlek 240 ise 20 adet gömlek ne yaparsınız? Bunları çarparsınız. 4800 TL gelir değil mi? O zaman ben 1200'den pardon 12.000'den 4800'ü çıkardığım zaman 7200 geldi. Şimdi benim 7200'den az olması gerekiyor gömlek sayımın. Gömlek sayımı çarptığım zaman ne geldi gençler? 180x TL geldi. O zaman benim 180x'im kesinlikle 7200'den az olması gerekiyor. Şuradan dolayı. Tamam mı? Sonra her tarafı 180'e böldüğüm zaman kaç gelir? X'imiz küçüktür 40 gelir. O zaman x 40'tan küçükse en fazla kaç olabilir? 39 olabilir. O da B seçeneği. Evet. Sorularımız bitti gençler. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz, dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Çalıştığınız bütün matematik konuları aklınızda kalsın. İnşallah sınavda da çok güzel bir şekilde netler yaparsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.